Evet, merhaba arkadaşlar, selamlar herkese. Küçük bir ara vermiştim, tekrar karşınızdayım. Tekrar bol bol videolarla devam edecek kanalımız. En çok sorulan soru dikiş mengenesi. Arkadaşlar Dream Factory'nin birebir kopyası, orta boy yaptım. Ee, bu şekil parçaları mevcut. Katıl üyelerine özel buradan kalıpları paylaşıyorum zaten. Yani burada onlarca kalıbım mevcut. İşte nasıl ulaşırım diyorsanız lütfen katıl butonuna tıklayın ve en ufak üyelikten dahil katılsanız bunları görüyorsunuz. Ama tabii ki daha yüksek katıl üyelikleri de kabul edilir tabii ki. Burada arkadaşlar Dream Factory dikiş mengenesine tıklıyorsunuz. Şöyle bir kalıp geliyor. Burada arkadaşlar buradaki tüm parçalar mevcut. Hani bunu sekizlik kontraplak kullandım. sekiz milimetrelik. sekiz milimetrelik kontraplak. Burada otuz çarpı yüz santimlik bir kontraplak alıyorsunuz. Bu kalıbı reklamcıya veriyorsunuz ve lazer C N C'den size bu şekilde çıkartıyor. Veya farklı yollar biliyorsanız oradan yapabilirsiniz. Şimdi parçalar bunlar arkadaşlar. Hani en az fire verebilmek için parçaları bu şekilde sık yerleştirmiştim tasarımı. Şimdi yapacağımız parçalar ilk başta gruplayalım. Şunlardan arkadaşlar beş adet var. Şu delikli olanlardan, yani şunlarla şunların uzunlukları aynı ama bunlar delikli, bunlar deliksiz. Deliklileri ayrı bir gruplayacağız. Deliksizler ayrı gruplanacak. Daha sonra şunlar, bunların kısaları ve deliksiz olanları. Şurada deliksiz olan. Bir parçamızda en kısası var. Yani bu parçaların en kısası. Şunlar çevirme kollarımız. Şu da diğer bir parçamız. Şöyle yerleştirelim, grupladık. Şimdi ilk başta mengenemi parçalamakla başlayayım. Evet arkadaşlar, bu kısım benim mengenem. Buradaki kısım kestirdiğimiz parçalar. Şimdi ilk başta şu bloktan başlayalım. Şu beş adet parçadan oluşuyor. Bu beş adet parçayı e, arasına ağaç tutkalı sıkarak, işkenceyle, mengeneyle sıkıştırarak bunu bu şekilde yapıştırıyoruz. Hazır deliği var. Bu bloğu yapıştırdıktan sonra şunu elde edeceğiz. Yani bu hazır yapıştırılmış, zımparalanmış bir parça olacak. Bunları yapıştırdıktan sonra. Bunları eleyelim. Buradan çıkardık. Şu parçayı elde edeceğiz. Daha sonra şu parçaya gelelim. Sandalye şeklinde parça. Bu dikiş mengenemizin hareketsiz olan kısmı, hareketli kısmı bunlardan çıkaracağız. Şimdi bu parça beş adet parçadan oluşuyor bu bloğumuz. Bu şekil yapıştırıyoruz. Yapıştırırken sağ ve sol tarafına şu deliksiz olanlardan ikişer tane sağına olmak üzere ve iki tane soluna olmak üzere dört tane parçayı burada kullanıyorum. Yani şöyle bir şey oluyor. Ortada beş tane parça, sağında iki ve solunda iki olmak üzere hizalayacağız. Şöyle bir parça elde edeceğiz. Tabi burada deliksiz olanları kullanacaksınız. Yani şu parçalar deliksiz olacak. Burayı herkes anladı sanırım. Ya bunu güzelce yapıştırıp yine zımparaladıktan sonra şöyle bir parça elde edeceğiz. Bunu buraya koyalım. Şimdi sıra geldi mengenemizin hareketli olan parçasına, hareketli olan koluna. Şimdi onu şöyle yapacağız. Şunlardan oluşturacağız. Şunları alayım. Bunlar uzun olanlar ve delikli olanlar arkadaşlar. Yani tasarımında delik olanlar, şurasında delik olanlar. Bunlardan şimdi iki tanesini sağa alıyoruz. İki tanesini sola alacağız. Bunlar yedek arkadaşlar. Fazladan da kestirdim. Sonra kısa olanlardan yine iki tane sağ içe, iki tane sol içe yerleştiriyoruz. Şu en kısa olan bir parça var. O en kısa olan parçayı da ortaya yerleştiriyoruz. Bu şekil hizalayacağız ve yapıştıracağız. Bu şekil bir parça elde ediyoruz. Yani şu ortası boşluk olacak. Şöyle göstereyim. Bunları yapıştırdıktan sonra böyle bir parça. Bu parçanın son hali şu şekilde olacak. Yapıştırılmış, zımparalanmış, temizlenmiş böyle bir parça oluyor. Bunu da buradan çıkartalım. Şimdi üç parçamızı elde ettik. Bunlar yedek olarak kestirdiğim üç tane parça var. Hani keserken kırılabiliyor, yanabiliyor, yapıştırırken kırılabilir. Yedek kestirebilirsiniz. Şimdi gelelim kollara. Şu iki parça, bunu yapıştırıyorsunuz. Şöyle bir şey elde edeceksiniz. Şu kolları bir tanesi yuvarlak daire, bir tanesi civatanın somunu şeklindedir. Bunu bu şekilde yapıştırıyorsunuz. Şöyle bir parça elde ediyorsunuz. Buradan somun geçecek şekilde tasarladım ben bunu. Yani şu somunu şu delikten geçiriyorsunuz. Rahatlıkla yerleşiyor arkadaşlar. Bunu da buradan çıkartıyorum. Şöyle son hali bu şekilde oluyor. Gelelim şu çevirme kollarına. Bunları ben yapıştırmıştım zaten. Yine aynı mantık. Bir parçası somun şeklinde altıgen, bir parçası daire şeklinde yapıştırıyorsunuz. Bu şekil civata geçiriyorsun içinden. Yani civatayı ben hızlı yapıştırıcı ile içine yapıştırdım. Şunu içine yapıştırıyorsunuz. Daha sonra şu püf noktası var. Şimdi lazer C N C ile kestirirseniz şu altıgenin parçayı atmayın. Onu inceltip şu civatanın somunun üzerine yapıştırırsınız. Bu şekil bir görsel elde edersiniz. Şurada ikinci kolumuz. Bunu da çıkartalım.
Şu son kolumuz. Bu da aynı mantık. Burası daire, burası altıgen şeklinde. Şöyle bir şey elde ediyoruz. Burada saplama kullandım. Burada kullandığım cıvatalar, saplamalar vesaire bütün parçaları yazacağım zaten. Bunu da çıkartalım. Kullandığım cıvatalar, pullar, bunlar çakma somun diye geçiyor. Şöyle çakılmamış hali bu şekilde. Bunu buradan zaten hazır tasarımdan gelen delik üzerine bunu çakıyorsunuz. Bu delikler ve şu delikler tasarımdan geliyor. Bu cıvataların geçmesi için. Ee, tasarımdan gelmeyen üç tane deliğimiz var. Hatta dört tane deliğimiz var. Bunları siz kendiniz matkapla açacaksınız. Şimdi bu bloğu yaptıktan sonra şuradan ve şuradan iki tane delik açıyorsunuz. Karşılıklı, tam orta noktalardan karşılıklı delik açıyorsunuz. Bu delik şu bloğun şuraya vidalanması için şu şekilde. Yani şu delikten geçecek şekilde. Şu ilk deliğimiz, şu sırttaki deliğimiz boş olacak. Şuraya bir tane ahşap somun gelecek. Şöyle bir somun göstereyim. Şöyle bir allenle dışarıdan vidalıyorsunuz bunu. Sonra içinde de dişleri var. Bu içindeki dişlere de buradaki somunun dişleri geçiyor. Bu şekilde vidalıyorsunuz. Yani mantık bu şekilde. Üçüncü deliğimiz şuradaki delik. Buradaki delikte şu parçaları yerleştirdikten sonra şuradaki boşluktan şu kolumuz giriyor. Bu kolumuz da buradaki delikle buluşuyor. Yani bu deliği delerken şöyle hizalamanız gerekiyor. Yani tam şuradaki boşluktan o deliği görmeniz gerekiyor. Yine aynı şekilde deliği açıyorsunuz. Yine şu ağaç somunundan buraya sıkıyoruz. Daha sonra bu parçayla sıktıracağız. Buradaki deliklerimiz bu şekilde. Artı bu deliğimiz var. Buradan da tam ortalayarak bir delik açıyoruz. Yine aynı şekilde ağaç somununu buradan sabitliyoruz. Bu da dikiş mengenemizi sabit bir yere, masaya, tezgaha sabitlemek amaçlı şunu buradan geçirmek amaçlı kullanacağız. Şimdi bütün deliklerimizi, civatalarımızı, her şeyi hallettikten sonra montaja geçeceğiz. İlk önce şu hareketli parçamızı, şu hareketsiz parçamızı montajlayacağız. Şimdi bu delikler bu deliklerle kavuşacak. Şuradaki civatayı kullanacağız.
Şuradan geçirip karşıdan çıkaracağız. Bunu da sıkacağız arkadaşlar. Civataları alırken kaliteli civatalar tercih edin. Şimdi mesela şu civatayı bir kez sıkacağız. Bir daha açmayacağız. Civatalar mobilyalarda bir kere kullanılıyor, montajı yapılıyor. Bir daha da açılmıyor, yani kullanılmıyor. Ama bizim mesela şu hareketli parçalar sürekli dönecek. Mesela şunu sürekli şuradan açıp kapayacağız. Şuraya deriyi koyacağız. Deriyi sıkıştırmak için mutlaka bunu yani çok kez sökeceğiz, açacağız, sökeceğiz, açacağız. O nedenle kaliteli e, civata kullanırsanız ağzı yenmez. Şunu, şu an benimkilerin ağzı yenmiş durumda. Ben civatalarımı değiştireceğim yenileriyle. Şimdi bunun montajı da bu şekilde. Yani şuraya derimizi koyuyoruz ya da dikeceğimiz şeyi sıkıştırıp bu şekil bunları sıkıyoruz. Açılmıyor. Şimdi bu parçamız tamam. Diğer parçamız şu dikiş mengenemizi herhangi bir yere, tezgaha, masaya sabitlemek için kullanacağız. Bu için şunu kullanıyoruz. Şu açtığımız delikten ahşap somunundan bunu geçiriyoruz. Şimdi boş bir somunu ilk başta sıkıyorum. Sonra belli bir mesafe bırakacağım. Oradan da şu ayağımızı sıkıyoruz. Zaten birbirine değdiği zaman, sıktığınız zaman ters bir sıkmayla ikisi birbirine sıkıca yapışmış oluyor. Şimdi bu mengene sabitleyicimiz de tamam. <clears throat> Şimdi bunu şu alttaki deliklere geçireceğiz. Şu açtığımız deliklere. Takalım. Bunu bu taraftan verelim. Eğer buradan verirsek iki tane çevirme kolu olur. Burada birbirini engelleyebilir. Şimdi çok soru soru geliyor. Neden sekizlik kontraplak kullandınız? sekizlik kontraplak neden? Çünkü tasarımı sekizlik kontraplağa göre yaptım. Bu beş parçadan oluşuyor. Bu parça blok beş parça, şurası dört santimetre oluyor. dört santimetrenin buraya yerleşebilmesi için şuradaki açıklığı da dört santimetre yap. Eğer sekizlik yerine dokuzluk veya onluk kontraplak kullanırsanız bu parça buraya tam uymayabilir. Onun için hani yaptıktan sonra bu bloğu ona göre ayarlarsınız. Yani eğer daha kalın bir kontraplak kullanırsanız burası mutlaka dört santim olacak. Buraya uyabilsin. Evet. Mengenemiz hazır. Bu bunu sıkmak için kullanılıyor.
Bununla da tezgahımızı sıkıyoruz. Şuradan da derimizi yerleştirip derimizi de bununla sıktıktan sonra dikişimizi çok güzel yapıyoruz. Gerçekten çok çok kullanışlı. Hani sürekli kullanırsanız, sürekli böyle bir tezgahınız varsa, tezgahınızda sürekli bu takılı kalırsa, yani direkt derinizi koyup çok rahat bir şekilde iki elinizi kullanarak dikebiliyorsunuz. Bununla ilgili videolarım da var benim. Seyretmişsinizdir. Taşıması da çok kolay. Açıyorsunuz. Burayı gevşetip içine katlayıp iki tarafı da sıkıp çantanıza koyup istediğiniz yere götürüp dikişinizi yapabilirsiniz. Şimdilik benim diyeceklerim bunlar. Herhangi bir sorunuz varsa aşağıya yazın. Herkese kolay gelsin. Teşekkür ederim.